Sevgili büyüklerim, sevgili arkadaşlarım ve sevgili izleyenler, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılını kutlamak için Nevşehir Turgut Akdeviloğlu İlkokulu 3F sınıfı olarak evlerimizden şiirler, şarkılar okuduk. Bu yıl okulumuzda değiliz. Sınıflarımızı süsleyemedik. Ama atamızın bizlere armağan ettiği bayramımızı aynı coşku ve sevinçle kutluyoruz. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün Türk büyüklerimizi minnet ve şükranla anıyoruz. Şimdi sizler için hazırladığımız şiirlerimizi ve şarkılarımızı dinleteceğiz. İlk olarak İstiklal Marşımızı dinliyoruz. Hep birlikte coşku ile eşlik edelim. Ben Ezgi Senem, sizlere bayrak şiirimi okuyacağım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son artısı, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazayım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamanın uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgere sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin Altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim. Arkadaşımız Mehmet Efe bizlerle.
Bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen 23 Nisan, başladı bak ünümüz. Atatürk bize verdi, koruyun kutlayın dedi. Yurduma değen eli yiğitçe yere serdi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Şimdi arkadaşımız Ceylin 23 Nisan coşkusuyla bize şiirini okuyacak.
Haydi gelin çocuklar, biz de dünyaya mesaj verelim. Barış için çaba harcansın, her an gülümseyelim. Çocukların sesi yükselsin, biz de varız diyelim. Zeytin dalları versinler, evreni süsleyelim. Sevgiyle kardeş olalım, umutla kaynaşalım. Herkes tatsın mutluluğu, sevinçle paylaşalım. Yaşasın 23 Nisan!
Şimdi Sevgi Damla gitarı ile bir 23 Nisan şarkısı seslendirecek.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak oluruz biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Arkadaşımız Yılmaz bizlere atamızın güzel bir sözüyle mesajını iletiyor.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli ve önemli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk.
Arkadaşımız Ahmet Kaan 23 Nisan şiirini okuyacak.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğlenip güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı.
Yaşasın 23 Nisan!
Şimdi arkadaşımız Esila 23 Nisan şarkısını söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı hepimizin kutlu olsun.
Arkadaşımız Yakup atamızın armağanını anlatmış şiirini dinliyoruz.
23 Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Sevgili Melisa elinde bayrağı ile 23 Nisan'ı kutluyor.
23 Nisan bayram oldu insanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şenine. Şenlik olsun bu dünya çocukların sesiyle. Olsun artık hediye dünyada her çocuğa.
Arkadaşımız Süleyman 23 Nisan coşkusunu güzel şiiriyle hissettirmiş bize.
Çocuk Bayramı. Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün. Hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdu, oğlu kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınları parlatacak, şenlenecek. Her bir ocak korunacak, cumhuriyet yükselecek bu memleket.
Elif Nisa ve kardeşi bize çok güzel bir 23 Nisan şarkısı söylemiş.
Haydi gelin çocuklar 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Tüm çocuklar el ele hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Sevgili Elif Uludağ çok güzel bir şiirle bizlerle.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman sarmış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Arkadaşımız Eymen 23 Nisan bayramımızı kutluyor.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sevgili arkadaşlarım, şimdi ben sizler için Atatürk Çocukları isimli şarkıyı söyleyeceğim.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Türk çocuklarıyız, sönmeyen ışıkları, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Türk çocuklarıyız, sönmeyen ışıkları, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. Atatürk çocukları. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. Arkadaşımız Ecrin çok güzel bir şiirle duygularımızı anlatıyor.
23 Nisan, şu 23 Nisan ne kadar çok seveyim. Neden diye sorsa yay, kendi bayramım deyim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutluluk ya, neşe doyuyor her yan.
Sevgili Yağmur atamıza minnet duyduğumuzu güzel şiiriyle anlatmış. Dinliyoruz.
23 Nisan, ey benim mavi gözlüm, izinden yürür neslim. Bu bayram bizim bayram, elleredir bu naram. Haykırırım her yerde, en büyük atam. Var mıdır onun gibi başka yerde bir adam? Yine bir 23 Nisan, atamdan büyük armağan. Kutlayalım birlikte bu coşkuyu her zaman.
Arkadaşımız Emre bizler için çok güzel bir 23 Nisan şarkısıyla katılıyor programımıza. Hep birlikte dinleyelim.
Bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya, bu şarkım tüm çocuklara. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya, bu şarkım tüm çocuklara.
La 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 la. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya, bu şarkım tüm çocuklara.
Sevgili Nehir bizlere güzel bir şiir okuyor. Sevgili kardeşi de bizlere bir mesaj ile katılıyor.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bu bayram bizim, eğleniriz çocuklar. 23 Nisan hepimize kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Arkadaşımız Naz bizler için 23 Nisan şiirini ile duygularını anlatıyor.
23 Nisan, 23 Nisan, Atatürk'ten bize armağan. Bugün meclis kuruldu, düşman yurttan kovuldu. 23 Nisan bize çocuk bayramı oldu.
Sevgili Ceylin güzel bir 23 Nisan şarkısı seslendiriyor. Eşlik edelim mi?
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin.
Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimde aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek bu emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimde aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum.
Ege bayramımıza neşe saçıyor.
23 Nisan, 23 Nisan, Atatürk'ten armağan 23 Nisan. Bugün meclis kuruldu. Düşmanlar yurttan kovuldu. 23 Nisan bize çocuk bayramı oldu. 23 Nisan kutlu olsun.
Sevgili Elif Çoyan, evlerimizde de olsak bayramımızı kutlarız. Güzel bir şiirle bizlerle.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz bir her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Sevgili Duygu bayramımızı kutluyor.
23 Nisan. Bugün bizim günümüz. En büyük düğünümüz. Yaşa sen 23 Nisan, yayılı bak ünümüz. Atatürk bize verdi, koruyun kutlayın dedi. Yurduma değen eli yiğitçe yere serdi. Yüreğindeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le ata. Sevinç coşku bugün senin. Bayrak salla dünyayı. Özgürce yaşamak hakkın gelen 23 Nisan'la.
Arkadaşımız İzzet bizlere güzel şiiri paylaşıyor.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taşta bugün neşemiz. Eğlenir güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz güzel yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
23 Nisan'ımızın 100. yıl programı burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için 3F sınıfı olarak teşekkür eder, saygılarımızı sunarız. Nice güzel 23 Nisanlara. Yaşasın 23 Nisan.